Çoklu salgın Türkiye'yi kasıp kavuruyor.
Bu dönemde özellikle çevremize baktığımızda çok sayıda hasta olduğunu, hastane başvurularında artış olduğunu, çocuklarda hastalıkların daha fazla görüldüğünü biliyoruz. Bunun temel nedeni özellikle ülkemizde Aralık ayından itibaren görülen influenza yani grip, R S V özellikle çocukları ve büyüklerimizi etkileyen bir tablo ve bir diğeri de gene koronavirüsteki tekrar gözlediğimiz bir artış. Şanslı olduğumuz nokta, belki bunu şans olarak değerlendirmemek lazım ama koronavirüsün artık biraz daha üst solunum yolu enfeksiyonu bulgularıyla, yani burun akıntısı, boğaz ağrısı ve ateş tablosuyla seyretmesi. Ama burada kesinlikle bu hafife alınmaması gerektiğinin de gene vurgulamamız gerekiyor. Niçin? Özellikle risk gruplarında, büyüklerimizde, kalp hastalarında, akciğer hastalığı olanlarda çok ağır tablolara, ağır hastane yatışlarına, yoğun bakım yatışlarına kadar gidebiliyor. O nedenle de özellikle risk grubunda yer alanlarımızın kendilerini koruması, el yıkamaları, kalabalık ortamlardan en azından bu enfeksiyon hastalıklarının çok yoğun görüldüğü dönemlerde uzak durmaları, bulundukları ortamların sık olarak havalandırılmasını sağlamaları önemli. Bir diğer nokta, okullarımızda çocukların teneffüste dışarıya çıkmaları, sınıfların havalandırılmasının sağlanması onlar için de enfeksiyonu azaltmada çok etkili olacak bir başka yöntem olarak değerlendirilebilir. Unutmamamız gereken, enfeksiyon hastalıklarında ellerimizi sık yıkamamız, özellikle dışarılarda, kalabalık ortamlarda, dış mekanlarda elimizi sağa veya sola herhangi bir noktaya değdirdikten sonra ağız, burun, gözlerimiz gibi mikroorganizmaların, virüslerin, bakterilerin giriş yapabileceği noktalara çok fazla dokunmamamız gerektiği. Bir diğer nokta, özellikle bu dönemde boğaz ağrısı gibi, hafif burun akıntısı gibi, hafif hapşırık veya öksürük gibi şikayetleri olanlarımızın bile maske takarak bir başkasına enfeksiyonu bulaştırmadan kendilerine en azından sorumluluk alarak böyle bir görev edinmelerini sağlamamız gerekiyor. Semptomumuz olmadığı dönemde maske takmak bir miktar koruyucu olabilir ama şikayetleri olanların maske takması hastalığın yayılmasını önlemede çok etkili olacaktır. Bir belki vurgulanması gereken noktada bu tabloların, bu dönemde yoğun gördüğümüz bu tabloların üç ana etkeninin olduğunu, R S V'nin, influenza'nın ve koronavirüsün olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Ama burada şunu da değerlendirelim. Grip aşısı korunmada da bir başka silahımız olabilir.